Tekerleğin M.Ö. 3000'li yıllarda icat edilmesiyle birlikte tarihte ilk yol ihtiyacı ortaya çıktı. Zamanla gelişen ulaşım araçları 1797 yılına gelindiğinde at ve insan gücüyle yürütülen trenlere dönüştü. 1825 yılında artık bildiğimiz demiryolu ulaşımı başlamıştı. Osmanlı Devleti'nde ilk demiryolu ulaşımı Kahire-İskenderiye hattında başladı. O dönemde ekonomik ve siyasi gücü simgeleyen demiryolu ulaşımını yaygınlaştıran padişah II. Abdülhamid olmuştur. Tarihte ilk uçmayı deneyen insansa El-Gevheri'dir. Bir Türk olan El-Gevheri, 1002 yılında Nişabur Ulu Camii'nin damından atlayarak uçmayı denese de pek başarılı olduğu söylenemez. İlk başarılı uçuşuysa 1632 yılında yine bir Türk alimi olan Hezarfen Ahmet Çelebi gerçekleştirmiştir. Cumhuriyet dönemine gelindiğinde ilk Türk uçağını imal eden Vecihi Hürkuş'tur. İlk Türk uçak fabrikası ise 1936 yılında Nuri Demirağ tarafından kurulmuş, kısa süre içinde yerli uçak üretimine başlanmıştır. Ancak 1939 yılına gelindiğinde dönemin hükümeti tarafından çeşitli engellemelere maruz kalan Demirağ, 1945 yılında fabrikasını kapatmak zorunda kalmıştır. Dünyada havayolu ulaşımı İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yaygınlaşırken Türkiye'de ancak 2000'li yıllarda atılım gösterebilmiştir. Cumhuriyet döneminde popüler ulaşım şekli demiryolu ulaşımıydı. Devletin sınırları dahilinde kalan 4000 kilometrelik demiryolu ağına 1940'lara kadar 4000 kilometre daha eklenmiş ama bu tarihten sonra duraklama dönemine girilmiştir. Karayolunun demiryolunu ekarte edip ön plana geçmesi ise 1950'lere rastlar. Bu dönemde gelişen karayolu ağı 1980'lere kadar durgunluk göstermiş, 1980'lerde başlayan otoyol hamlesiyle birlikte tekrar canlanmıştır. Ancak asıl atılım 2000'li yıllarda yaşanmıştır. 2002-2010 döneminde bölünmüş yola verilen önem artmış, daha güvenli ulaşım sağlayan bu yolların yapımında ciddi bir ilerleme kaydedilmiştir. Vizyon 2023 kapsamında hedeflenen rakamsa dikkat çekicidir. 2000'li yılların başında sadece 6 il birbirine bölünmüş yolla bağlıyken, şu anda 74 il birbirine bölünmüş yolla bağlıdır. Yine bu dönemde demir yollarına ayrılan ödenek yılda 250 milyon TL iken 2010 yılında yaklaşık 13 katına çıkarılmış, böylece Türkiye dünyada 8. hızlı tren ağına sahip ülke olmuştur.
Türkiye'nin şu an 11.000 kilometre olan demiryolu ağını Vizyon 2023 kapsamında 25.000 kilometreye çıkarmayı hedeflemesi ve bu ağın büyük bir kısmının hızlı tren olması, ülkenin gelişme isteğini gözler önüne sermektedir. Havayolu ulaşımında da 2002'den sonra büyük bir gelişme gösteren Türkiye, havayolunu lüks olmaktan kurtarmış, bu sayede yıllık yolcu trafiğini 3 katına yükseltmiştir. Mevcut havaalanlarını yenileyen ve havaalanına sahip il sayısını sürekli arttıran Türkiye, Vizyon 2023 projesi kapsamında yerli jet uçağını üreterek ciddi bir atılım yapmayı hedeflemektedir.